Hey you! How big is your crew? Bop, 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 bop. You too! We want to see you! Bop, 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 bop. We bobble, we bobble, we bobble in a bobble.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek.
I've been on, bitch you been con. Bentley tints on, Fendi prints on.
Hepinize selam kukilerim. Ben LPS Kitty, yani Aysma. Bugün sizlere soru cevap çekiyoruz. Ve arkadaşlar Limon okuyacak, ben cevaplayacağım. Öyle yapacağız. Evet arkadaşlar, sürekli erteliyorduk. Sonunda yapabildik yani, şükür. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen uzatmadan geçelim. Bu arada 200 abone özel. 200 abone özel. Neyse, hemen ben soruları okumaya başlayayım. Birinci sorumuzu okuyorum. En sevmediğim minişin hangisi? Hemen en sevmediğimiz minişimiz gelsin. Uhu. Benim en sevmediğim minişim bu. İlk minişim ama boyası aktığı için çok hoşuma gidemiyor. Yani aslında boyayacaktım ben de, yani kötü yaparım diye vazgeçtim. Bir de beyaz boyam yoktu. Normalde boyayacaktım. Bu böyle bir miniş. İlk minişim. Yani sahte bir miniş ama olsun, kuyruğu da kopuk falan. Yani çoğu kısım bakın kuyruğu kopuk. Şu kısmı da kopuktu da yapıştırmıştık burnu. Yani ne bileyim, saçının rengi falan yani çok hoşuma gidemiyor. İkinci sorumuz, büyüyünce ne olmak isterdin? Arkadaşlar LPS Kitty büyüyünce dublaj sanatçısı ya da öğretmen olmak istiyor. Üçüncü sorumuz, favori yemeğin. Arkadaşlar LPS Kitty'nin favori yemekleri sarma, çiğ köfte ve patates kızartması. Üçünü de çok seviyor. Birbirinden ayıramıyor. O nedenle 3 tane en sevdiği yemek var. Bu arada bu soru cevap çok hızlı oldu. Şimdiden 3 soru cevapladık. Neyse. Ya da bilmiyorum ya kaç dakika oldu. Bakalım. En sevdiğim minişin hangisi demiş LPS Kruvasan TV. En sevdiğimiz minişleri LPS Kitty'nin biz ikimiz arkadaşlar, yani kanal minişleri. Kaçıncı soruya geçtik bilemiyoruz. Biz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5. soru. En sevdiğin renk. En sevdiği renk. Ay ben söylemeyecektim, pardon. LPS Kitty'nin en sevdiği renk mor. İkincisi kırmızı. Üçüncüsünü bilmiyoruz biz arkadaşlar. Ne? Tamam. Beyazmış. Neyse. Şimdi arkadaşlar öbür soru. Kuzenin var mı? Evet arkadaşlar, LPS Kitty'nin kuzeni var. Hatta arkadaşlar 8 tane kuzeni var.
Öbür sorumuz, bir hayalin var mı? Jenny VY2'den artık isimleri söylemeye karar verdik. Evet arkadaşlar, LPS Kitty'nin hayali dünya turuna çıkmak. Evet, şimdi sıradaki sorumuza geçelim bence. Gene aynı kişi Jenny RVY2, abin var mı? LPS Kitty'nin abisi yok. LPS Kruvasan'a geçiyoruz. Ya daha doğrusu ismi LPS Kruvasan TV ama burada LPS Kruvasan yazıyor. Neyse geçelim. Kaç minişim var yazmış arkadaşlar. Saymadık. Sayıp gelelim. Geç olmadı bir daha. Gene olmadı bir daha. Geldik arkadaşlar. 32 tane minişi varmış. Neyse sıradaki soruya geçiyoruz. Sabiha Olgun, kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Biliyor musunuz bunun benzeri gelmişti. Kaç yılında doğdun gelmişti. İkisini de şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar bunları tabii ki de cevaplamayacağız. Çünkü bunlar bildiğiniz gibi yaşa giriyor. O nedenle cevaplayamayacağız. Yani cevaplamak istemiyoruz. Neyse öbür soruya geçelim. Esma Yenilmez demiş ki boyun kaç? Arkadaşlar LPS Kitty'nin boyu 1.50, yaşına göre gayet iyi bir boy. Rahat edemediğim için bilgisayarı buraya aldım. Öbür sorumuz. Öbür soru ne? Evet, öbür soruyu bulduk. Miniş koleksiyonunu göster demiş LPS Çiçek. Hemen gösteriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, miniş koleksiyonum böyle. Şu iki minişi de sayayım. Böyle bir şeycik. Yani. Böyle saçma sapan bir tane LPS kutusuna koydum. Bakın bunlara koymuşum. <laughs> Yoğurt yoğurt yoğurt. Böyle bir kutuya koydum hepsini. Topluyorum. Miniş koleksiyonum burada. Aynı soru gelmiş. En sevdiğin yemek ne? Tekrardan cevaplıyoruz. Sarma, çiğ köfte ve neydi? Patates kızartmasıydı. Ben cevaplayacaktım. Aa pardon. Zeynep Dündar demiş ki burcun ne? LPS Kitty'nin burcu. Bu arada burcum diyemiyorum çünkü benim burcum değil. LPS Kitty'nin burcu Oğlak. Evet, şimdiki sorumuz. Kaç yıldır miniş alıyorsun? Kaç minişin var? Ben de biriktiriyorum. Ve 60 minişim var neredeyse. Kapalıyım balarım diye birisi demiş. Yani balarım yazacakmış da balarım olmuş. Arkadaşlar Biz 2021, 2020 ya da 2022 yıllarında aldık bir tane. Evet. Yani normalde 2019'da başladı LPS Kitty ama geç aldım şöyle diyebilirim. Yani 2022'de olabilir. Yani bence 2021, 2021, 2022'lerden birisi. Ya da 2020 olabilir. Yani üçünden birisi anlayacağınız. Neyse, bu soru bitti. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Sıradaki sorumuz Selam Kızlardan gelmiş. Nerelisin ve nasıl kanal açmaya karar verdin? LPS Kitty Samsunlu ama İstanbul'da oturuyor. Kanal açmaya küçüklük hayaliydi zaten. O nedenle açmak istedi. Kitty Smith S R B X. Allah'a inanıyor mu? Evet arkadaşlar, LPS Kitty Allah'a inanıyor. Ve bir tane daha sormuş. Fav rengin ne? Favori rengi mor. Sevgilim var mı demiş Ali Reza. <clears throat> LPS Kitty'nin sevgilisi yok zaten, istemiyordu arkadaşlar yani. Biraz saçma bir soru olmuş. LPS Limon Minişlim demiş ki hesabını açmaya karar vermesi sebebi ne? Karar verme sebebim küçüklük hayali işte LPS Kitty'nin. Sıradaki sorumuz Kakao PKXD 123'ten gelmiş. Telefonda ne oyunlar var? Hemen ekranlardan bir yerinde gelecek, artık neresinde bilmiyoruz. Editliyor. Kendisi kendisine sorun. Şöyle bekliyoruz. Geliyor ekrana. Oyunlar kısmımız. Evet, bence yeterli. Geçiyoruz sıradaki soruya. Biz abonelerine karşı ne hissediyorsun? Hangi YouTuber sana göre çocukça benim bitti balim? Balım. Neyse. Abonelerimi çok seviyorum. Buradan hepsine. Gerçekten hepsinin çok yakışıklı ya da çok güzel olduğunu düşünüyorum ve çok tatlı olduklarını düşünüyorum. Bana göre çocukça olan YouTuber Gamze Kart arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Neden çocukça davrandığını da bilmiyorum. Yani fanı olmadığım için herhangi bir bilgim yok. Ve şaka gibi soru cevap bitti. Çok hızlı bitti bence. Bence ya az soru vardı ya da biz çok hızlı konuştuk. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl, bense hiçbir zaman ölemem. Neredeyim? 5 dakikaya her yerdeyim. Sen